Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, bugün de sizlere Sen Çal Kapımı adlı dizinin yeni bölümünden haberimiz var. Tatil sezonunun bitip Eylül'ün gelmesiyle birlikte dizinin pek çok yapım arasında nasıl bir yerde duracağı merak konusuydu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin hayranları sosyal medyadan verdikleri yorumlarla dizinin iyi bir yerlerde olduğu görünüyor. Sen Çal Kapımı dizisinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in iki genç ve popüler isim olarak birbirine de yakıştırıyorlar. Aralarında bir aşk olmadığını belirtseler de ekran önündeki aşk sahneleri izleyenleri büyülemeye devam ediyor. 7. bölümde Eda'nın Serkan'ı anlatırken beni büyülüyor sözleri üzerine Caner'in sen Serkan'a aşık olabilir misin sözleri Eda'yı da kendi içindeki hisleri isim bulmaya zorlayacak ve Eda'nın bu soruya cevap vereceği yanıt ve sonrasında hislerini fark etmesi olayların akışını değişecektir. Acaba Eda mı Serkan'a aşık yoksa Serkan mı Eda'ya aşık? Bunu gelecek bölümlerimizde bileceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.